Siz olmasaydınız başaramazdım.
Bu gece çok farklı görünüyorsun.
Yani özel bir parti için biraz süslendim işte. Pardon.
Yani sadece görünüşünü kastetmemiştim. Gözlerinin içi parlıyor.
Cihan... Nasılsın? Bak korkulacak bir şey yokmuş değil mi? Bir şey içmek ister misin? Su. Su. Tamam. Sen burada dur. Ben sana su bulup geliyorum, tamam mı? Cihan! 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 Cihan? Cihan! Ömer! Yüzemez o! Cihan! Cihan! Yüzemez!
Yardım edin! Lütfen!
Cihan! Cihan!
Cihan!
Işık tutun! Işık tutun!
Sen bana bunun hesabını vereceksin. Ulan biz ne hayaller kuralım, hanımefendi teknelerde gitsin anasını satayım.
Evde bir değil, iki değil, üç tane kız var. Biri de çöpü çıkarayım da kokmayalım demez. Hey Allah'ım sabır. Hayırdır? Ne bekliyorsun sen bu saatte burada?
Kızını bekliyorum Salih Baba. Asıl size hayırdır bu saatte. Senin haberin var mı kızın nerede ha? Biliyor musun?
Sen bana kızımın hesabını mı soruyorsun? Terbiyesiz!
Baba öyle hesap sormuyorum da yani.
Ben senin baban değilim. O yüzüğü attığından beri sen de kızımın nişanlısı değilsin.
Salih Baba yüzük mevzusu başka. Ben bu gece Gülru'yu el alemin teknesine binerken gördüm. Kolunda da o Gülfem Hanım'ın o deli kardeşi.
Haberim var.
Kızım hangi saatte nerededir? Kimin nedir benim haberim de var, rızam da var. Başında ben varken kapılarda dikilip hesabını sormak sana mı düşmüş? Terbiyesiz utanmaz herif.
Salih Baba ayıp oluyor ama.
Ayıbı senden mi öğreneceğim? Asıl senin benim kızıma yaptıkların ayıp. Defol git evimizin önünden. Defol git, defol.
Salih Baba tamam dur. Salih Baba sakin ol. Salih Baba bir nefes al. Nefes al baba.
Sen ne zannediyorsun kızıma? Ne zannediyorsun?
Salih Baba. Yonca! Yonca! Salih Baba bir nefes al dur. Sakin ol. Salih Baba sakin ol. Salih Baba. Ambulans! Yonca! Salih Baba dur tamam. Dur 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 tamam. Bir şey yok. Bir şey yok baba dur kafanı kaldır. Yonca!
Ben sadece su getirmek için yanından ayrılmıştım.
Suçluluk mu duyuyorsun? Duy. Çünkü bu gecenin tek sorumlusu sensin. Cihan senin cahil cesaretin yüzünden hastanelik oldu.
Ben böyle olsun.
Sen gerçekten ne yaptığını bilmediğimi mi sanıyorsun? Zavallısın sen. Kardeşimi kullanıp kendini böyle mi gösteriyorsun? Evet. Gördüm seni bu gece Gülru. Aferin sana. Cihan da, Ömer de küçük sürprizinin bir parçası olacak kadar arkadaşlarmış seninle. Gördüm. Değdi mi? Mutlu musun?
Eğer bu gece mutlu bitseydi beni gördüğünüzde mutlu olurdum. Evet.
Evet, serum takviyesi bittikten sonra çıkabiliriz.
Bu kadar mı? Başka bir şey yok yani değil mi?
Biraz sakinleştirici yaptılar. İyi misin?
Çok, çok sinirliyim Ömer.
Gülru'ya bu kadar yüklenmene gerek yok Gülfem. O zaten yeterince yapıyor bunu kendine. Bak bu gecenin sonu nasıl biterse bitsin. Onun yaptığı iyi niyetli bir çabaydı.
Gerçekten, gerçekten Ömer.
Sizi biraz alabilir miyim Gülfem Hanım?
Tabii.
Gülru, Gülfem bugün Cihan'dan dolayı çok sarsıldı. Eğer sana tepki gösterdiyse şu anki psikolojik durumundan. Kendine kızma. Sen kötü bir şey yapmadın.
Yaptım. Gülfem Hanım az bile söyledi. Ben bu gece Cihan'a kötülük yaptım. Onu da sizi de kullandım. Ben bu gece Gülfem Hanım'a kendimi göstermek istedim.
Doktorunu aradım. Yarın evde olacak. Seninle uzun bir terapi yapacak. Bu gece olanların hiçbiri senin suçun değil. Hepsi Gülru'nun suçu. Lütfen bunu unutma.
Gülru'nun suçu. Gülru'nun suçu seni utandırmaktı değil mi Gülfem? Seni benimle utandırmak.
Eğer bu acımasız fikirleri o kız kafana sokuyorsa...
Sen sokuyorsun. Kafama değil ama gözüme sen sokuyorsun. Sen beni saklıyordun Gülfem. O çıkardı. Sen saklıyordun. Gülru çıkardı.
Damar yolunu çıkaracağım. Sonra gidebilirsiniz.
Tamam.
Ben Gülfem Hanım'a çok kızmıştım. Beni ezdiği için. Bu gece ona ben varım dedim. Ben görünmez değilim dedim. Arkadaşlarımı kendim seçerim dedim ve bunların hepsini söyleyebilmek için en yakın arkadaşımı kullandım. Sizi de kullandım.
Bitti mi? Rahatladın mı?
Ya ben kötülük yaptım diyorum. Nasıl rahatlayabilirim?
Gülru, hiçbirimiz mükemmel değiliz. Ben de değilim. Gülfem de değil, sen de değilsin. Hatta Cihan bile. Hiçbirimiz melek değiliz ki.
Ben kendimi çok kötü hissediyorum. Cihan'a karşı kendimi kirli, kirli hissediyorum ben.
Sen sadece zaaflarına yenilmişsin. Bu inanılmaz bir şey değil ki. Evet, belki bu gece biraz kirlendin. Ama hangimiz tertemiz kalıyoruz büyürken? Sen büyüyorsun Gülru. Öfkenle, hırsınla, hepimiz gibi. Yenilgilerinle, zaferlerinle. Bu geceki gibi gözyaşlarınla da olsa büyüyorsun. Ağlama.
Sizinle konuşmak yağmurdan sonra nefes almak gibi. Öyle rahatlatıyor beni. Cihan! Cihan! Çok özür dilerim. Özür dilerim.